Burası bisikletin sol kolu, zaten yazıyor üzerinde. Burası da sağ kolu. Küçük anahtarla, on dört anahtarla üstteki vidasını söküyoruz. İki tane vida var burada. İki vidayı sökeceğiz. Tam. Daha sonra sağ koldaki civataları söküyoruz. Sonra buradan da söküyoruz. Pullarla beraber çıkarıyorum. Daha sonra kolları çıkardım. Kurulumda yaparken benim yaptığımın tam zıttını yapacaksınız. Sıra olarak da tam zıttını takip edeceksiniz. Ama yanlarda bulunan iki tane solda ve sağda vidalar var. Bunun arasında mil var. Yağlanan mil var. Hareketi sağlayan. Buralarda ekler var zaten. Hareketi sağlayan iki tane vida var. Birini tutuyorsunuz, diğerini gevşeterek mili çıkaracaksınız. Son söylediğim, söktüğüm yer yağlı olduğu için bunu ayrı bir market poşetinin içine bırakıyoruz. Bu ortadaki mil yağlı. Tekrardan ben yeni yağladım ama tekrardan takarken bir V D kırk gibi bir yağlayıcıyla bu aradaki mili ve, e, oynar parçalarını tekrardan yağlayabilirsiniz. Altta bulunan, hem solda hem sağda bulunan civataları sökeceğiz. Bunun için kapaklarını çıkarıyorum. Civatalarını ve pullarını söküyorum. Buralarda yağlı olduğu için bunları da yine yağlı poşetin içine atıyorum. Aynı şekilde sol taraftakini de söküyorum. Yine buralarda yağlı parça olduğu için bunu yağlı poşetinin içine atıyorum. Daha sonrasında Sağ kolu çıkardım. Ortadaki mil bu yağlı olan mil. Bu mili de çıkardım. Aynı zamanda sol kolu da çıkardım. Mili de yine yağlı poşetinin içine bırakıyorum. Söylediğim gibi bunu tekrar takarken bir V D kırk ile yağlarsanız, ben yeni yağladım ama güzel oldu. Ee, ayak kolundan eklem parçasını ayırmak için size göndereceğim büyük anahtar ile sizde bulunan bir tane pense ile alttan cıvatasını penseyle tutuyorsunuz ya da anahtarla üstten bunu söküyorsunuz. Yine bu da hareketli parça olup yağlı olduğu için biraz bunu da aynı şekilde yağlı poşetin içine atıyorum. Kapat. Aynı şekilde sağdaki büyük cıvatayı da söküyorum. Normalde ilk kurulum gelirken bütün parçaları sökük oluyor ama bunu kendimiz kargolayıp göndereceğimiz için sizin tekrardan montajlamanız basit olsun diye ben bütün malzemelerini sökmeyeceğim. Sadece engel çıkarabilecek malzemeleri söküyorum. beş dakikada kısa bir sürede kurabilirsiniz bunu. Altta bulunan ön denge çubuğunu sökeceğim. Soldaki, soldaki vidayı söktüm. Şimdi sağdaki vidayı söküyorum. Bu normalde alyan uçla sökülecek. Ben de büyük alyan olmadığı için size bunu göndereceğim tekrar kurmanız için. Matkap ucuyla altılı alyan zaten bu. İsterseniz buna göre alyan alıp kurabilirsiniz. Bununla direkt benim gibi penseyle çevirebilirsiniz. Bu vidalarını söküyorum buradan. Size göndereceğim alyanı buldum. Bu alyanı size göndereceğim. Bu vidaları ben söküyorum. Siz bunları takacaksınız.